Günaydın arkadaşlar. Evet değerli dostlar, herkese günaydınlar olsun. Kısa bir yayın yapacağım. Çok fazla sözü uzatmayacağım. Özellikle yurt dışı tarafında ciddi satışların olduğunu görüyoruz. Hem Asya tarafında hem de Amerika tarafında ciddi satışların olduğunu görüyorum. Bugün dünkü <clears throat> Perihan Hanım'la yaptığımız yayında da uzun uzun endeks grafiğinden bahsettik ve endeks için en önemli rakamların 105.000, yani 1505 rakamının olduğundan bahsettik. Burada benim gördüğüm arkadaşlar en önemli ve en değerli rakam bu. Üzerinde 105.200 seviyeleri çok çok önemli olur. Çok değerli rakamlar olur. Ancak şu an itibariyle yurt dışının böyle satıcılı olması ve tekrardan Dow'un 3000 yani 30.000 seviyelerinin altına doğru ilerlemesi, S&P tarafında da 3750'nin kırılmış olması, Nasdaq'ın da 13.000 desteğinin kırmaya çalışma gayreti. Bunlar tabii ki bizim borsamız açısından da negatif olabilecektir. Açılışımız muhtemelen sert bir şekilde aşağıda olabilir. Yani sert dediğim %0,5, %1 arasında bir aşağıda gapli bir açılış yapma ihtimalimiz var. Ardından Amerikan borsaları yani şu anda biraz kararsızlık var. Ama buradaki en kritik, en riskli hususlardan biri dünkü yayında da bahsettim. Petroldeki hareket, petrolde şu anda herhangi bir 55 doların altına sarkma durumu pek yok. Normalde petrolün bence en kritik rakamı 54.30'lar falan. Oralar delinirse işte 52'ler falan sert bir şekilde gelebilir. Benim düşüncem %0.5 0.1 arasında bir açılış yaparız. Yani <clears throat> Borsa İstanbul için bu kaç rakamlar oluyor? 1400 civarında bir rakam gibi açma ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. Yani 1400 seviyelerinde açacak olabiliriz. Vadeli tarafta da yine aynı şekilde satışlar daha derinleşir mi yoksa yine bu destek seviyelerinden geri tepki alır mı onu bilmiyorum. Elimdeki Dogecoin ile alakalı olarak da arkadaşlar bir kısmını çıktım. Yani büyük bir kısmını çıktım. Küçük bir kısmıyla devam ediyorum. Alırken yani bu rakamları açıkçası hayal etmiş miydim? Hayal etmiştim çünkü alırken de bahsetmiştim. Hani inanılmaz bir grafiği var. Sıkışmış bir grafikten bahsediyoruz. Ama tabii ki teknikle alakası olmayacak bir şekilde tamamen piyango, yani işte Elon Musk'ın dün geceki tweetleri falan derken tabii coin coştu gitti. Coin borsasına yönelik paylaşım yapalım mı diye sizlere dün gece bir soru sormuştum. Bayağı bir pozitif dönüt aldım. Bu konuda, yani bu konuya girebilecek bir vaktim var mı bilmiyorum ama yani bu temel analiz konusunda da açıkçası bakılması gereken bir şey. Sadece beğendiğim bir tane coin var. Belki ona yatırım yapabilirim. Yani uzun vadeli, işte Doge'yi de alırken uzun vadeli olduğunu söylemiştim. Eğer öyle bir karar alırsam sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Onun haricinde şöyle açalım. Muhtemelen açılışta bir 150, yani 1509, 1595 falan civarları görülebilir gibi geliyor şu anda. <clears throat> Evet, açıldı. 1500, 1000, evet, %1.1 civarında aşağıda açıldı. Herkese bol bereketli kazançlar olsun. Yukarıda olduğumuz için değerli dostlar, şeyde olduğumuz için Viop tarafında olduğumuz için şey yapmamız lazım. Viop başına geçmemiz lazım. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Herkese bol kazançların olduğu bir gün olsun diyelim. Şu anda %2 civarında negatif. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.